bir dinleyicimizin şöyle bir sorusu var ee, daha önce anlatmıştınız ee, bir zat ben işte Adem Aleyhisselam yaratılırken onu çamuruna su döktüm hı hı. Demiş. onu da İmam Rabbani Hazretleri mi izah ediyordu ruhun latifelerinden falan bahsediyor ya ee, dinleyicimiz diyor ki ben diyor ruhlar diyor Adem Aleyhisselam'dan sonra yaratıldı biliyordum diyor doğru değil mi? yani hani şu demek istiyor ki öyleyse eğer nasıl bu kişinin ruhu ona şey yapabilir. Ben biliyordum falan. Yanlış biliyormuşum arkadaşım. Eğer ruhlar önce yaratılmasaydı Adem Aleyhisselam nasıl canlı olacaktı? Tabi Adem Aleyhisselam'ın ruhu da yaratıldı, ruhu da yaratıldı. Önce hatta, ruh yaratıldı, tabii. sonra beden. hatta Adem Aleyhisselam ruhu Adem Aleyhisselam bedenine girince, bedenine girince sağında ve solunda zerreler halinde kıyamete kadar gelecek olan bütün torunların, evlatların hepsini gördü. Ve Allah Teala sordu. Bunlar ne ya Rabbi dedi. Zerreler halinde onları Bir gördüm. kısmı sağda, bir kısmı solda. Evet, bir kısmı <laughs> sağda, bir kısmı. Bunlar dedi senin nesline gelecek olanlar. Peki sağdakiler kim, soldakiler kim? Sağdakiler sayit olacak olanlar. Tecihlerini öyle kullanacak olanlar. Soldakiler de şaki olacak olanlar. Bunun üzerine Allah Teala buyurdu ya Rabbi sen şahitlendir dedi. Yani dünyaya geldikleri zaman bunlar sözlerinden dönecekse bunları şahitlendir. Allah Teala tabi kendisi özel diledi ama yani Adem Aleyhisselam yarattıktan sonra Adem Aleyhisselam da böyle arıza bulundu. Allah Teala da bunun üzerine Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Hepimize yani Adem Aleyhisselam'dan itibaren kıyamete kadar gelecek olan ruhların hepsine e, Estağfirullah. Elestü bir Rabbiküm. Sadakalaylazim. Ben sizin Ben sizin Rabbiniz. Rabbiniz, değil miyim diye sordu. Devamı da ayet-i kerimenin esnazı Galu bela sadakalaylazim. Galu dediler ki bela evet. Ondan sonra ruh bedene giriyor. Hadi bakalım. İşte ne zaman Müslümansın babaannem derdi. Ne zamandan beri? Galu adam beri Müslüman. <gülüyor> evet <gülüyor> dediğimiz günden beri yani. evet dediğimiz günden beri Müslümanım dolayısıyla Adem Aleyhisselam'dan önce yaratılanların hepsi. İlk yaratılan ruh, ruhu Muhammed Aleyhisselam. allah Teala onlardan aynı şekilde yarattı bunları buyuruyor. Dolayısıyla o bilgisi ya da bir yerden yanlış oldu ya bir yerden bir, yanlış. Zaten eksik. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.